<clears throat> Go. Ha ya, he ya, he ya. İşte buradan böyle şöyle başlayacağız. Oyun burada başlıyor ya. Oğlum kimin nereye indiğini görmedim. Kargaşanın içinden başlayıp duruyordum sabahtan beri ya. Hiç gerek yok kargaşadan oyun başlatmaya. Buradan başla. Loot'la çık yukarı abi. Lan ne olabilir ki? Aleykümselam Selim abi, hoş geldin. Abi niye ölmüyorsun ya? Hani abi çocuk bitmiyor lan. Bitin kanka, çıkın da oyundan. Sonraki oyuna yallah. Allah M4 bulana kadar bunu oynayacağım. Buna mı? Bir de Berit. Heh. Oh be. Allah'tan çok uğraştırmadı beni bulurken. Tam alanın ortasındayız. Buraya kesin airdrop gelir. Buradan airdrop'umuzu da alırız. Böyle bir oyuna başlarız yani. Akar gideriz gibi geliyor. Ben bu airdrop uçağı zaten. E tamam, başlayalım oyuna hadi. Bir araba Z geldi buraya. O ne ya? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok kötü. Yani orta. Orta, orta. Droplara duracaklar da çok açık yerde abi bu droplar. Böyle kolay kolay aldırmam ben onlara bu dropları. Beni öldürmeleri lazım her şeyden önce. Çok mu istiyorsun o dropları sen kardeşim ha? Çok mu istiyorsun dropları? Ah. Al sana airdrop kardeşim. Niye o kadar fazla drop var? Abi böyle. Bu haritada böyle yaptılar. 15 tane airdrop düşüyor. O ne lan? <laughs> Kanka şunun mermi değiştirme olayı böyle yok yoruyor ya adamı. Aa, airdrop'un içi boş çıktı lan. O nasıl oluyor? Yani almıştır diyeceğim de alamaz ki. Ha, şu an var ya en iyi combo var üstümde. Bir tane cheek pad'e falan ihtiyacım var. Biraz daha smoke. Medkit, self aid kit. X. Bu tarz saçmalıklara ihtiyacım var. 10 numara oldu lootum. Çok sağlam loot yani, böyle aşırı sağlam loot. Buraya oynayalım da buradan ben yapacağım biliyorum. Ya orayı tutuyorlar lan.
8x MK spreyi mi yedin sen demin? Kanks. Afiyet olsun kardeşim. Bir airdrop uçağı daha geliyor. Okey. Ya da tank uçağı da olabilir. O diyeceğim de yavaş geçiyor biraz. Ha, yavaş geçiyor. Pardon. Bu airdrop değil ya. Tank uçağı sanki. Bakalım airdrop atarsa yapışırız ya. Ama sanki böyle şurada bir yerde tankı bırakmış gidiyormuş uçağı gibi. Nereye gitsek ki? 6 kill. Oğlum çok güzel bombaydı lan. Da işte hani pozisyon da güzel değil ki. O yüzden pek alasım gelmedi o fight.
Kaçtılar ya. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Abi yapma yapma ya. Ya abi PUBG nasıl bir... Ya kim yaptı bu dağları? Kim yaptı ya burayı? Abi çocuğu rezlediler var ya. Bu boku bokuna öldüremedim çocuğu ya. Kaldırsın, rezlesin, tekrar öldürürüz ya. Ha, rezlememiş bile. Güzel. Mermi emiyor emiyor böyle. 300 mermiyle geldim fight'a. 100 mermi, 100 mermi yok yani. Motora binebiliyoruz mu ya? Bir de tank çağırdı bu çocuklar. Ben bu çocukların tanka bineceği açıda güzel bir pozisyon alırsam eğer içlerinden geçerim. Ama sanırım orası şey değil mi? Terminal. Terminalini oraya çağırdılar. Neresi var orada güzel bir açı tutabileceğim? Dur bakayım, bıraktım tankı. Terminalin arkası gibi geldi biraz. Gaz içi. Terminal arkası gaz içi. Değil mi? Abi hadi hadi yaparız yaparız yaparız. Tank düşmeden orada olmam lazım ama.
Kanka çok gittim ya. Patlatıyoruz abi tankı. Yapacak bir şey yok. Alayım kanka tankımı. Yardım olan şeyler de var ha. Bir kere daha inerim lootuna sanki. Olduk değil mi? Olduk. Şimdi yolculuk var abi. Arkanıza yaslanın. Tabii yolculuğa çıkıyoruz. Sağ şeritten gidelim. Benzin harcamayalım. Sakin sakin yavaş yavaş. Bu da yüzüyor mu? Gidiyor. Ve suda çok yavaş gidiyor ya. Uğraşmak istemedim.
Oh wow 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 wow. Are you ready for it? Hayır. Lan ne oldu? Bu kim lan? Açsınız oğlum siz orada. Ha ben biri daha var sandım lan bunlarda. Yokmuş. Sıkan çocuk bu değil miydi? Buymuş. Anlamadım.
Oğlum. Bunların hepsi koşacak ha bu arada. Hepsi. Yakalarım gibi geliyor hepsini. Ezilmedi kanka, çocuk ezilmedi ya. Oğlum ezilmedi lan tanktan. Hui. Gitsene kanka. Bak o değil de yani alana koşmamız lazım biliyorsun değil mi? Ha, senin de koşman lazım benim de. Ya şu an hepimiz koşacağız o alana. İstisnasız. Erken kalkan yolundur bu arada. Güzel güzel. Girdik alana. Şansımda şu evler falan boşsa iyidir. Droplar da burada güzel.
Valla ben ufak bir risk alıyorum. Sanırım o sağ taraf boş ya. Abi oyunun yarısı bana alana giremediği için ölüyor şu anda. Aslında MK Groza'da yapılan bir şey de yapılabilirdi ya. Silah çünkü AR değil yani. MKVP pardon yanlış söyledim. Abi sağ taraf. Buradaki çocuklar nereye gitti ya? Ay çok fena vurdum da çocuk nak olmadı ya. Hadi be. Burayı salmışlar gibi geldi. Yok ya vazgeçtim. Ölüm hareketi 1 vs 400 bu arada sanırım. Tamam sakin ol sakin ol. Tamam. Oğlum bu ne ya? Lan adam varmış burada. Ay Allah ay Allah kral kral ya kardeşim ya. Ne yapıyorsun burada? Oğlum 2 saatten beri şunda mesela açıkta geziniyorum. Sıkışıyorum sağ tarafa. Niye sıkmıyorsun etmiyorsun? Oğlum.